Evet, bu şekilde örmeye devam ettim. Diğer kısmını ben tamamladım. Şimdi kulp kısmını yapacağız. Eksiltme yaparak bu şekilde e, örmeye devam ettim. Şöyle göstereyim yakından. dört tane kalasaya kadar devam ettim ben bu şekilde. Sizler daha fazla da e, eksiltebilirsiniz. ikiye kadar indirebilirsiniz. Şimdi burada kulp kısmını yapacağız. Şöyle buradaki kulp kısmını yapacağız. dört tane kalasaya kadar eksiltmeye devam ettik. Yani sıra başlarında hep ikili kapattık ve sıra sonuna kadar üçlü kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört tane yan yana fıstığımız var. Ee, dediğim gibi ikiye kadar ya da üçe kadar da indirebilirsiniz. bir iki sıra daha eksiltme yapabilirsiniz. Yani benim için bu şekilde ideal. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi hemen kulp kısmına geçiyoruz. Buradan şöyle göstereyim ben. Üçlü kapatarak buraya kadar geldim, döndüm ve buradan bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya, bu noktaya yapıp kapatıyorum. Üst üste yapacağız. iki oldu. Ben sayısını söyleyeceğim. Kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. üç oldu. Evet, bu şekilde yapmaya devam edelim. Evet, bu şekilde yaptım. Üst üste şöyle göstereyim. iki, dört, altı ve sekiz tane. iki, dört, altı, sekiz tane yaptım. Şimdi dokuzuncuyu yapıyorum. Kapatmıyorum. Dokuzuncuyu kapatmıyorum. İlmek aldım. Ve buradaki noktaya bir, iki, üç, dördüncü nokta yapıyorum. Bu şekilde. İkisini bir kapatacağız. İkisini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir yapıyorum. Bir aşağıya ilmek kaydırmayla sabitleyip bir zincirle burada ipimi kesiyorum ve kenarına başlayacağız. Şöyle. Evet, bu şekilde benim için ideal. Sizler daha büyük ya da daha küçük yapabilirsiniz fıstık sayılarını eksiltip çoğaltarak. Evet, kenar içinde ben bu şekilde yaptım. Çok güzel oldu gerçekten, boyut olarak da ideal oldu. Şöyle şu kenardan başladım ben. Buradan başladım. Hemen sizinle birlikte de yapalım. Şuradan da başlayabilirsiniz sizler. Buradan da başlayıp üç zincir yapıp ipinizi sabitleyip üç zincir yapıyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum.
Kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Hemen bu noktaya, her noktaya sabitliyorum. İlmek kaydırmayla sabitleyelim. Tekrar üç zincir. Her noktaya hiç atlamadan fıstık yapıp kapatıyoruz. Bir zincir yapıp bir ileriye ilmek kaydırmayla sabitliyorum. Tekrar aynı işlemleri yapıyorum. Bir zincir, hemen bir ileri ilmek kaydırma ile sabitliyorum. Evet, kulp kısmının üzerinden de bu şekilde geçiyoruz. Kenarlardan da bu şekilde geçip sıra sonuna geliyoruz. Evet, sıra sonuna gelelim. Evet, başladığımız yere sabitleyerek ipimizi kopartalım. Bu şekilde çok güzel oldu. Gerçekten boyut olarak da ideal oldu. Çeyizlerinize koyabilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Gündelik kullanıma da uygun bir model. Arkası da bu şekilde gayet güzel oldu. Böyle takım olarak yaptık. Şimdi diğer modelini de göstereceğim hemen. Kulp kısmı da güzel oldu. Böyle hemen diğer karesini göstermek istiyorum. Bu şekilde ikili bir takım yapıp hediye götürebilirsiniz ya da çeyizlerinize koyabilirsiniz. Gündelikte kullanabilirsiniz. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Böyle tekrar bir göstereyim. Kenar oyasını da bu şekilde de yapabilirsiniz. Karesinde yapmış olduğumuz gibi e, kenar oyasını takım olarak uygulayabilirsiniz bu şekilde. Kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.